Papa Françesko, iç savaşın harap ettiği Musul kentini ziyaret ettikten 8 ay sonra halka bir mesaj göndererek yaşadıkları yıkımı hatırladığını belirtti.
Papa Françesko iç savaşın harap ettiği Musul kentini ziyaret ettikten 8 ay sonra halka bir mesaj göndererek yaşadıkları yıkımı hatırladığını belirterek, "Musul halkı arasında dostluk için dua ediyorum. Tüm kardeşler ve Musul kenti için dua ediyorum. Yıkılan kiliseleri hatırlıyorum. Şehrin yeniden inşa edilmesi için Rab yardım etsin dedi. Papa Françesko'nun Musul halkına yönelik sözleri, Mosul Eye bloğunu yöneten tarihçi ve gazeteci Ömer Muhammed tarafından kaydedilen bir video şeklinde geldi. Papa Françesko bu yılın başlarında İbrahim Peygamber'in ülkesi olan Irak'ı ziyaret eden ilk papa oldu. Papa Erbil kentinden düzenlediği helikopter yolculuğu sırasında savaşın yol açtığı tahribatı kuş bakışı izleme fırsatı buldu. 2500 yıldır bölgenin çoğulcu kimliğini temsil eden Musul kenti, IŞİD'in saldırılarıyla büyük hasar aldı ve ibadet yerleri tahrip edildi. Papa Françesko ziyareti sırasında hasarlı yapıları Tanrı'ya yakınlığın hatırlatıcıları olarak nitelendirdi. IŞİD'in egemenliğinin son bulmasının ardından Aid to the Church in Need adlı Hristiyan yardım kurumu ve sivil toplum kuruluşlarının çabalarıyla binlerce Hristiyan aile evlerine geri döndü. Papa Françesko'nun yakınları tarafından Tanrı adamı olarak kabul edildiğini belirten Peder Pokion, Papa'nın Irak ziyaretinin önemine değinerek en zayıflara kapıyı açtı ve acı çekenleri topluluğa geri çekti dedi.